Merhabalar arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere güncel koronavirüs tablosunu açıklayacağım. Öncelikle koronavirüs aşısı hakkında bilgi vermek istiyorum. on üç Ocak'tan bu yana sağlık çalışanlarımıza Çin'den gelen koronavirüs aşısı yapılıyordu. Bugünden itibaren huzur evinde ve bakım evlerinde olan yaşlılarımıza da koronavirüs aşısı yapılmaya başlandı. Sizlere videonun sonunda kaç kişiye toplam koronavirüs aşısı yapılmış anlatacağım, göstereceğim. Ama öncelikle on dokuz Ocak iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosuna şöyle genel bir bakalım. Genel bir baktığımızda test sayımızın arttığını görüyoruz arkadaşlar. Vaka sayımızın çok az bir miktarda arttığını görüyoruz. Hasta sayımız düne göre çok az artmış. Vefat sayımız artmış durumda. İyileşen sayımız da birazcık düşmüş durumda arkadaşlar. Ağır hasta sayımız dünküyle aynı gibi kalmış neredeyse. Aktif vaka sayımız da düşmeye devam ediyor. Dediğim gibi koronavirüs aşısında en sona aç-, e, açıklayacağım sizlere. Şimdi on dokuz Ocak iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosuna gelelim. Bugün yüz yetmiş beş bin yüz otuz üç vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Düne göre test sayımız yüz yirmi dört bine yakın artmış durumda. Dün yüz elli binlerdeydi test sayımız. altı bin sekiz yüz on sekiz test, bu testler sonucunda pozitif vaka görüldü arkadaşlar. Düne göre bine yakın artmış durumda diyebiliriz. yedi bin sınırına yakın vaka sayımız, günlük vaka sayımız. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hasta sayımız düne göre on iki kişi artmış durumda. Dün yedi yüz kırk dokuzdu. Bugün ise yedi yüz altmış bir koronavirüslü hastamız mevcut. Vefat sayımız da düne göre artmış durumda. yüz altmış yediye yükseldi. Dün yüz altmış dörttü. Bugün ise yüz altmış yedi vefat sayımız var. üç kişi artmış durumda. İyileşen sayımız ise arkadaşlar yedi bin iki yüz on sekize düşmüş durumda. Yine de koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan hastalarımız ile vaka, günlük vaka sayısı arasındaki fark dört yüze yakın. İyileşen sayımız vaka sayısından dört yüze yakın daha fazla. Haftalık verilerimiz arkadaşlar dün itibariyle on sekiz Ocak itibariyle yenilenmişti. Bu yenilenen bilgilere göre hastalarımızda zatürre oranı yüzde beş virgül bir, yatak doluluk oranımız yüzde ellinin altındaydı, yüzde kırk beş virgül beş, erişkin yoğun bakım oranımız yüzde altmışın altına düştü, yüzde elli dokuz virgül sekiz, ventilatör doluluk oranımız ise yüzde otuz bir virgül ikiye düştü. Ventilatör doluluk oranımız ne demek? Solunum cihazına bağlı olan hastalarımızın oranı demek. Solunum cihazına ihtiyacı olan hastalarımızın durumu anlamına gelir.
Ortalama temaslı tespit süremiz ise sekiz saat olarak kalmış durumda. Filyasyon oranımız ise yine aynı şekilde yüzde doksan dokuz nokta dokuz olarak kalmış durumda. Ağır hasta sayımız ise bugünkü ağır hasta sayımız iki bin yüz altmış iki, iki bin sınırına doğru yaklaşıyor ağır hasta sayımız. Ağır hasta sayımızın düşmesi demek, sağlık çalışanlarımızın üzerindeki yükün azalması demek, yatak doluluk oranımızın düşmesi demek, erişkin yoğun bakım doluluk oranımızın düşmesi demek, solunum cihazına bağlı olan hastalarımızın düşmesi demek, hastalarımızda zatürre oranının ise düşmesi demek. Fakat bu düşme yüzdelik olarak üstlere doğru çıkması, yani yüzde beş virgül bir bu haftanki yüzde beş virgül iki, yüzde beş virgül üç o civarlara yukarıya doğru tırmanırsa bu iyi bir gelişme. Fakat aşağı doğru e, tırmanış devam eder ise ağır hasta sayısı artmış anlamına gelir arkadaşlar. Ayrıca aktif vaka sayısı vefat sayısına e, eşdeğer bir şekilde durumda. Onlar da düşmeye etkisi olur. İyileşen sayımızın da düşmesi, pardon artması e, sonucunda olur bu ağır hasta sayımızın durumu. Şimdi toplam verilere geçelim. Çok uzattık galiba. Çok uzatmayalım arkadaşlar. yirmi yedi milyon altı yüz doksan sekiz bin beş yüz elli altı vatandaşımıza on bir Mart'tan on dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarihine kadar koronavirüs testi yapıldı Türkiye'de. Bu testler içerisinden iki milyon üç yüz doksan dokuz bin yedi yüz seksen bir koronavirüsü pozitif vakalarımızın olduğu görüldü. iki milyon üç yüz doksan dokuz bin yedi yüz seksen bir koronavirüsü vatandaşlarımızdan yirmi dört binin üzerinde vatandaşımız koronavirüsten hayatını kaybetti. Bugünkü toplam verimiz ise yirmi dört bin üç yüz yirmi sekiz vefat sayımız var. İyileşen sayımıza gelince de arkadaşlar iki milyon iki milyon iki yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen yedi vatandaşımız koronavirüsü yendiler, yendiler ve sağlıklarına kavuştular. Ayrıca toplam iyileşen sayısı ile toplam vaka arasındaki fark yüz yirmi iki bin civarında diyebiliriz. Evet arkadaşlar, aktif vaka sayısının düştüğünü söylemiştim sizlere. Düne göre altı yüze yakın düşmüş durumda. Bugünkü aktif vaka sayısı doksan yedi bin dört yüz altmış altı. Dün doksan sekiz bin otuz üçtü.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bugün kaç kişiye koronavirüs aşısı yapılmış. Benim en son güncellediğimde arkadaşlar dokuz yüz kırk yedi bin beş yüz yirmi yedi vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapılmıştı. Önce sağlık çalışanlarımıza yapılmaya başlanmıştı. Sonra ise bugünden itibaren huzurevi ve bakım evindeki yaşlılarımıza koronavirüs aşısı yapıldı. Şimdi gelelim son veriyi sizlerle paylaşalım. Sayfamızı güncelleyelim. Evet, güncellediğimde ise arkadaşlar görüldüğü gibi e, aşı yapılan kişi sayısı artmış. dokuz yüz kırk sekiz bin altı yüz dokuz vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapılmış durumda. Evet arkadaşlar, tablo bu şekilde. Tablonun e, düştüğüne e, inanıyoruz. Güzel bir veri. Tabi bunları gördüğümüzde rehavete kapılmak yok. Yine de koronavirüs tedbirlerine uymaya devam. Nedir bu tedbirler? Sosyal mesafemizi insanlar ile aramızda bir buçuk metre olacak şekilde ayarlıyoruz. Maskemizi ağzımız ve burnumuz tamamen kapatılacak şekilde takıyoruz. Kesinlikle aksesuar gibi kullanmıyorum, kullanmayalım. Ayrıca maskemizi kullandıktan sonra yerlere değil çöplere atmayı unutmayalım. Çevreyi boşu boşuna kirletmiş olmayalım. Hijyen ve temizlik kurallarına da dikkat edelim. Zorunlu olmadığımız sürede dışarıya çıkmayalım. Dışarıya çıktığımızda ise kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak duralım. Dışarıda virüs, evde hayat var. En güvenli yeriniz kendi evinizdir. Bunu asla unutmayın sevgili dostlarım. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımı izledikten sonra bir beğeni, bir de yorum eklemeyi unutmayalım. Düşünceleriniz bizim için elbette önemlidir. Düşüncelerinizi bizimle paylaşınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Sürçülisan ettiysek af oluna.